Burak. Mikrofonlar.
İstiyorsanız çantalarınızı da
Alacak mısın? Şey bir şey diyeceğim.
Önce durun abi bir dakika.
Alalım. Şş, kaçma. Bizden misin? <laughs> tamam. Sait Durmaz fotoğraf alacak. Müsaade edin.
Al abi. Açıyorum. Hızlı tut üşüyor Akif.
Bunu da alsan abi.
Abi.
Bir şey diyeceğim. Barış.
Evet hazırız.
Evet. Yeniden iyi akşamlar dileyelim Melisa Hanım.
Üşüyorum. İyi akşamlar.
Nasılsınız?
Çok iyiyim. Siz nasılsınız? Pardon.
Teşekkürler.
Bir şey var mı?
Ee, Masumlar Apartmanı ekibi olarak geldiniz.
Evet.
Altın Kelebek ödül törenindesiniz. Neler söyleyeceksiniz öncelikle?
Ee, bu ödül töreni ve bu akşam zaten çok özel ve çok güzel bir ödül töreni.
Mikrofonu ver. Hı hı.
Aynı zamanda da Masumlara ben ikinci sezonda dahil oldum biliyorsunuz zaten. Böyle bir ailenin içine dahil olmak da çok güzel. Birbirinden yetenekli oyuncu arkadaşlarımla oynamak da çok keyifli. Çok o yüzden mutluyum. Böyle.
Hı hı. Peki nasıl hazırlandınız geceye? Biraz bahseder misiniz bize?
Herkes gibi.
Üstümü giydim.
Önce fitting yaparak <laughs> kostüm kıyafetim belli olduktan sonra saç makyaj ve burası.
Hı hı. Hı hı. Ee, geçtiğimiz yıl <laughs> Geçtiğimiz yıllara göre değerlendirirseniz siz Altın Kelebek'te daha önce de gördüm ben sizi diye hatırlıyorum.
Bu soruya ne demeliyim bilemedim.
Ee, gelişen yü- şey yeni yüzler var. Umut vaat eden yükselen yıldız, yıldızlar ile ilgili neler söyleyeceksin?
Yükselen yıl.
O kadar çok röportaj yaptık ki cümleleri toplayamıyorum artık.
Çok haklısın. Çok haklısın. Ee, ne söyleyeyim? İnşallah bu ödülle birlikte zaten bu ödülle de alakası yok. Ee, hepsi birbirinden başarılı. Ee, oyuncu arkadaşlarım hepsinin yolu açık olsun, daha güzel olsun.
Hı hı.
Bundan sonraki seneler inşallah.
İnşallah diyelim. Çok teşekkür ediyoruz. Ha, sor.
Hemen teşekkür etmeden geçtiğimiz günlerde de Ekim Mert Daymaz'la öyle bir haberin çıktı. Aşk dedikodusu.
Ah, evet.
Altın Kelebek'te de bunu soracağız diyorsunuz. Ben bununla ilgili zaten açıklamamı kendi Instagram hesabımdan yaptım.
Yurt dışında olduğunuzu söyledi.
Üzerine söyleyecek bir şeyim yok.
Bir arkadaşlık mı var yoksa aranızda?
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
İyi akşamlar.
Görüşmek üzere. Görüntü al. Şunları bir tutsana. Ben de bir şey